Dem Parti ile Ayhan Bilgen arasında gerilim. Daha doğrusu Dem Parti Ayhan Bilgen'i oyu olmadığı için zaten saymıyor, dile bile getirmiyor. Ama Ayhan Bilgen sürekli kendini gündeme getirmek için sağdan soldan Twitter odasına, sosyal medyadan bazı açıklamalar yapıyor. Yeni bir açıklama yapmış Ayhan Bilgen. Diyor ki gelsin Dem Parti'nin adayları Serhat T V, yani e, Kars'ın tek televizyon kanalı Serhat T V'de tartışalım. Ve ayrıca Hodri Meydan diyor. Diyor madem sosyal medya çok tepki veriyor ya, işte Ayhan Bilgen e, Dem Parti'nin oylarını bölmek için e, Kars'ta bağımsız aday oldu. O da diyor ki madem öyle gelin bir anket yapalım. Ankette eğer Dem Parti'nin oyu yüksekse, benden daha yüksek oy alırsa ben çekileyim. Ama eğer benim oyum yüksekse Dem Parti bir hafta içinde çekilsin açıklamasında bulunuyor. Ben de size soruyorum, Ayhan Bilgen sizce e, Kars'tan kaç oy alır? Yani artık kaç ay olur, e, kaç oy alır e, demek istiyorum. E, ben bana göre yüzde bir bile oy alamayacağı, yani yüzde bir, yüzde iki oy alabilir diye düşünüyorum. O da akrabaları, tanıdıkları var diye düşünüyorum. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.